Rammus53 Family welcome. Abone olarak sen de bu cool'la ulaşabilirsin kanka. Oğlum bu arada bugün bir şey yapacaktım. Sizin adınıza şey yapacaktım oraya. Yardım. Mesela elektrik faturasıyla oranın su faturasını ödeyecektim. Bir aylık. Ama şey bulamadım. Kumbarayı bulamadım. Ya normalde hani bu caminin için atıyorlar ya şey kumbara. Oraya diyecektim bana IBAN at ve sus. <laughs> Ama olmadı. Bir dahaki cuma halledeceğim onu. Yok kanka ya, caminin şeyleri var, IBAN'ları var. Sen hiç yardım attın mı ben bilmiyorum da. Ben normalde ölmesi lazım, gördün mü? Ben yeme şeyden sonra olacak. Ha bu oyunu bitireyim geçsem mi? Bunun bokayımla bir alakası yok. Sen dön kendi aymine bak amına. ZS'de silver'sın, burada silver'sın. Konuşuyorsun yarına dimdik. Ben fazla konuşmaya gerek yok. Eğer erkeksen, delikanlıysan gel 1 vs 1 amına koyayım. 10 bin lirasına gel. Ben al 20 bin lira para al. Ya kanka adam biri bana böyle ateş etse ben ölür. Ama bu amına kodum sik. Yani ne? Şimdi alan nerede? <laughs> Ananı sikim bak. İşte bu game sense. Bak bir mal böyle bir alana atlayamaz. Bunun balla malla bir alakası ananı sikeyim.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
お前はもう死んでいる。
Ha. 80 next time oldu beta. Merve ne oldu ses sıkmıyor. Ulan yarram kız evlendi amına koyayım. Niye böyle salak salak muhabbetleri giriyorsunuz ben anlamadım. Ha, ama benim var ya, aga be, aga be, aga, aga be. Onu dedi ki ağzına bir koysan amına koy. Ya etmeyeceğim. Edersem her ettiğim küfüre karşılık bir abone. Tamam hadi gel. Ya benim defterim nerede? Ha öyle salak mal gerizekamla küfür değil. Böyle bir fazla ayıp olamaz ya. O ne oğlum? Bunun bana da velet de küfür değil ha.
Aa, ya on numara adam yerindeydi ya oğlum yapmayın şöyle ya. Ya bu kadın mal olamaz. Ya ne lan ne?
Ha bana sıkıyor.
Ya kardeşim bir cidden ya. Ya arabayla geziyorsun sadece ya. Na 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 na. Abi akıyor. Bas. Bas emot getirsin barda. Yarın getireyim bunu emot. İki üç tane emottan getirmem lazım. Eyvallah çok sağ ol. Sabah akşam muzdan sonra geçti karpuz ha. Mevsimsel takılıyor babacım. Ben sakinim zaten. Şu an bir gerginimi falan ya şu kardeşim. Ya bu motor ne ya ne bu ne çok ses çıkartıyor barda. Ya kanka sadece bu arabayla dönüyor. Başka bir vasfı yok. Ha bunlar da dahil ya. Birine etsem sabırsızlanma dur. Ha çok güzel oldu. Şu an var mı lan bitti. Ha dragon mu? <laughs> Sen de tadını çıkartın kardeşlerim. Set sizindir. Eğer meşazları görmemi istemiyorsanız ölçeyim ben de bu işi. Bir ne asıl genişten alıyorlar ha. Hem de lobiye. Ha bu bir van lobi. Ya ben şu severemiyorum şeyi. Sağ kuşu. Sağ kuşu. Bunu almayacağım. Benim kask ihtiyacım var mı? Yes. Ha bunu alacağım. Şu an durumumuz çok iyi. Ha konuya basınca ne oluyor? Onun biri soruyorsa canlı buraya. Baba sakala bak. Bir de bomba var. Dur. Oğlum dur lan dur dur dur. Ben anam merkezini beni götürsün.
Bin bin. Bin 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 benim borçlu.
Açın açın. Adam biri ileride soldu gördün mü? Sen bas kötü ben. Ne var? Baban evde değil galiba bugün. Gene mi içmeye gitti?
Yok yok. Yok babaannem gitti.
Ne?
Babaannem.
Ne?
Babaannem ne gitti?
Ha babaannenlere gitti. Sen daha mı alanın merkezine götür beni yeter. Sadece alanın merkezine başka bir basmıyor. Sonra beni götürür benim için yeterli. Bana beni yayını zam gibi droplama falan filan yok.
Bir arkamızdan bize yaklaşım var da. Nerede burada ağacı.
Ağaca vurdu ağaca.
Ben şu Dragon'u atmaya bir şeysin. Ha burada bir muhabbet edin la ya. Benim en son keyif aldığım işte. Ya dayı miyav uuu ne ya? Uuu anlar mı? Miyav ne dayı? Ulan bir miyavlasana lan.
Miau.
Al dayı. Uuu. Uuu ne yapayım? Am dişim ağrıcı. Bir de yapsana. Uuu ne oğlum? Uuu bildiğim şu kırmızı <laughs> yapıştırmak için kullandığım şey var. Aynı şey gibi ama. Ya Cennet.
Ben seni nereye bırakayım?
Beni alanın merkezine bırak.
Ya oğlum bir defa rahat dur ya. Ya vuramıyorum da zaten. Neyi çabalıyorsun? Neyi çabalıyorsun? Hala veriyor. Hala veriyor.
Oğlum ölsene lan. Oğlum bir ölürsem var ağlarım bekle.
İntikam alınacak. İntikam alınacak.
Gel kuzenlerini çağır gel.
Vallahi geliyor.
Kime buradan ben ormana girerim. O da bana vuramaz ki. Ya anam yemin mi etti ben anlamadım şu ayım alıp duruyor ya. Adamı gördüm biri ileride. Sağ ama massı gitti. Ama kötü ghost olabilir ha. Biri de sağ üstü. Ne adam buraya tutar ciddi bile. Oğlum ben dayıdan niye özür diliyorum? Aa dur. Oğlum bana yanlış yanlışın. Ha bunu alacağım. Biri geldi buraya. <laughs> Gidelim açayım. Aslan parçası. Bence bu arada bir kötü ghost ha. Ama adam massı gitti. Oğlum ben dayıdan özür dilenecek bir şey yapmadım. Dayı da şımartmayın ya. Bezi suka. Ya bezi suka. Oğlum bana yerde benim geliyor ya. Adam biri ileride sağda. Biri de orman içinde. Ama biri yakın buraya. Hem de ağır yakın buraya. Baba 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 baba. Ta baba abi bak. Oğlum bu işte nop anladın mı? Ama bunu biraz kendini geliştirmesi lazım. Mesela bu kötü bir oyuncu. 10 bilgisi olmayan bir cahil. Yani lobiye açadın. Aldı silahlara bak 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 bak. Bu mesela bu enayi bir adam. Ben hiç keyfisi yapsam.
Ha, hayır, triplik bir şey yok. Ben sana olanı söyledim, anladın mı? Benim oğlum solumdan ses geldi buraya. <laughs> Biri benim burada. Ha buradan ses geldi. Biri yatmış yere. Biri de arabayla geliyor buraya. Biri benim solumda. Ha o muhabbeti ne biliyor musun? Ha bu şey. Aa. Bunu alayım mı lan? Bence alayım bu arada. Şundan 5 tane atsam. Bundan indi 5 tane atsam. Beni bu rahatlıkla alana sokabilir. Ya yapma ya. Sen bir lobiyi. Almış eline bazukaya özürlü gibi geliyor buraya. Biri daha bu sağ üstü. Herhalde beni salak Kaan zannettiler amına koyayım. Baba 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 baba. Ha bu sandan gelme sınavı. Dur kanks. Bak gördün mü benimle gitme oğlum, boyun bozuk. Normalde ölmesi lazım. Adam geziyor bunu. Nom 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 nom. Çok güzel. See you guys. That's so cute. Evet bayağı yok. Şimdi ben burada nereye atacağım? Büyük ihtimal Apo'ya doğru şey olacak. Baba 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 baba. Fuck I'm. Bildiğin fuck I'm. Ya senin ben. <laughs> Burada mesela ben gör enemy gördüm mü? Enemy baba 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 baba. Baba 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 baba. Ama nasıl sikerim bize bir siksek ben. No! 38 miydi? Saçmalığın daniskas. Vallahi saçmalık. Ben sana ne dedim en son? Bak şimdi Masal sen gel bir program yapar. Şimdi sen sabah kalktın. Gittin yemek bilmem bir yerde yemek söyledi 200 lira. Sonra öğlen oldu yemek söyledi 200 lira daha. Sonra bir şey saat 6 oldu bir yemek daha söyledi 200 lira. Gece oldu yemek söyledi 200 lira. Bir yemek daha söyledi etti saat 1000 lira. Ben sabah kalktım saat oldu 2-3. Bir yemek söyledim 200 lira. Akşam yayın bittikten sonra bir yemek söyledim 200 lira.
Benimki 400 lira, senin için 1000 lira. Burada kim zengin şimdi? Sen amına koyayım, başka kim olacak? Ya ondan dolayı böyle bir şey yapmana gerek yok yani. Abi para sende abi, para sende. Asıl para sende amına, o para şu an karnının içinde. Oğlum mesela aynanın karşısına geçince bakıyor musun şimdi göbeğime beni? Yani mesela duştan çıktın, altında havlu var. Böyle bakıyor musun bu memelerine, sarkan memelerine? Ya da böyle bakıyor musun uzağa? Anne kadar acı çekiyor. Böyle bakıyor memelerine, yani demiyor mu sana memelerin? Yeter daha yeme. <laughs> Oğlum insan midesi bulanır ya. Nasıl ağır oldu? Yemeyeceğiz o zaman yarra. Yaz bunu da yaz. Acaba dedim ben böyle spor mu böyle saldım her şey ya. Acaba dedim ben şişko bir şey olursam ne olur?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi yanlış.
İslam Bey.
Abi yanlış kişiyi ghostladın.
Abi bak Ghost Team'in kurucusu geldi.
Abi yanlış. Abi bak yanlış kişiyi ghostladın. Ben o yayıncı değilim ha.
Bir dakika arkandayım ben. Bir dakika.
Abi yanlış kişiyi ghostladın.
Senin ghostçular nerede senin ghostçular?
Abi.
En iyi ghostlayan benim bak.
Abi ya. Sen şu an.
Ghost Team'den bir tane kulu yok bak burada.
Abi şu an sen yanlış kişiyi ghostladın.
Farkındasın değil mi? Ghost Team'in kurucusu benim, haberin olsun.
Tamam abim. Tamam canım abim benim.
Tamam abi, seviliyorsun, saygılar abi.
Seni seviyorsun abi. Saygılar sen. Ama sen.
Seni en iyi ghostlayan benim bu dünyada. Gerisi hikaye, öyle kriplik mriplik yok.
Oğlum buradan gidelim. Beni alanın merkezine götürsene.
Götüreyim abi. Götüreyim abi gel.
Ha müziği at. Müzik iyiydi.
Erkek kesin. Seni vuracağım.
<laughs> Ne oldu yarra?
Yarın görüşeceğiz. Yarın görüşeceğiz.
<laughs> Tamam mı?
Yarın görüşeceğiz.
La la ya da aşağı haydi.
Yarın görüşeceğiz.
Abi durup yasa. Benzeyeceğiz parda.
Yarın görüşeceğiz.
Tastam. İnşallah. Yarın beni bulursan iyi. Adam böyle sağında. Burada hayvanmış. Eydur'a gideceğim vardı. Ha burada meseleleri var ama ya ama garaja girmemiş. Sağ kuşa. Sağ kuşa. Anneni sik. MK alayım alayım ya. Bence iş yapabilir. Benim 4 x'im var. Şu an sana bir şey mi? Oyun bitti. Şu an bildim oyun offline. Bana çok yoğunlukta bir Kalaşnikov mermisi lazım. Kahverengi kutu mermi. Bu denem var. Mermi var kafam yanından geçti. Yok tam daireye girmemiş. Şimdi bana kahverengi kutu mermi lazım. Adam ileride solda. Adam ihtimali öldü.
Ha burada bir yerde olması lazım. No. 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 Bunu aşatmış bile olabilir. Bu adam çekti mi araba oraya yok. Bastı gitti. Ha mesela şu adam mesela şansını zorluyor. Ama niye? Beni büyük ihtimal Ghost. Arabanın lastikten almaya çalışıyor. Almaya çalışıyor yer gözükmüyor ki buradan. Ama köz abını indireceğim. No. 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 Amına kodumun ötle yaz. Bu oyun var pasiflikten ölecekler amına. Bunda yaz. Oyunda 67 şişi var oğlum, alanı görmüyor musun? Ama en iyi alan bende vardı. Abi silah değiştirmem lazım. Bak görüyor musun? Amına kodum oğluna bak. Tam bunda yaz. Nasılını siktiğim. Oğlum %100 ghost ya. Oğlum daireye girerim ateş etsin. Bak şimdi izle. 3, 2. Ha bu ne? Oo adam attı smoke'u. Vay. Kral. Yürü erkek. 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 Ya mesela ben niye alana doğru gidiyor ben onu anlamadım. O adam burada ana alanın dışına çıkıyor. Bir de Zerzok'un içine giriyor. O zaman burada rap olabilir. Abi aynı yer gel. 22-24. Ben oraya gelmem hayır. Hayır gelmem oraya yok ya. Ya deze baksana ben gelmem oraya. Ay ben çok güzel yer almışım. Ay sikmişim rapenizi. Yok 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 rap. Eyvallah kardeşim Allah razı olsun. Aynen bugün cuma gittim sene gittin seninkini Allah kabul etsin. Adam var ya o kadar kötü ki anlatamam. Adam bildiğin bokayım. Ben adamla iyice bak. Şimdi ben böyle duracağım. Adam oraya ayırmaz. Şöyle kafamı koyacağım böyle. O ateş edecek sonra ben onu vuracağım. İlla bunun Mekke'si biter. Biri calı buraya. Buna da bana surprise motherfucker derler. Bu adam bana göre kötü oyuncu. Bu adam buraya böyle yaya nasıl geldi onu da anlamadım. Yaz onu da yaz. Ben bu oyunu aldım. Nerede bu? Şu an adamı görmem yeter. Yörünge değişikliği yapmış olabilir var da. Ama adamı şu an kötü yemedi. Ama farklı yerde ayım almış da olabilir.
No. Ama mesela adam beni ötlek. Aslında benim orayı bu adamı sikmem lazım. Bak Zerzok'u buraya verdi. Yani yoğunluk burada olacağını söylüyor. Ya bu Zerzok buradaysa burada çok önem var. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şu an bildiğin bomboş bir şeysin. Boş. Yani ya içse de yazı yazmak için yazı yazıyorsun. Bunu yapma. Gereksiz. Bak ben eğer ki Hero'yu pusarsam Hero'yu birinci olur. Hero'yu.
Welcome to subscribe to
O ne oğlum 7. ayına sen nasıl girdin ya?
Ailemize hoş geldin.
Johnny 7. ay kutlu olsun nice nice senelere. Welcome to Texas Crimes. Beni buraya bazuka salladı. Zeng. Ha niye? Ay ya bazuka değil mi? Zerzokmuş lan bu. Ya buraya düşer şimdi amına. Adam biri soldan bir de buraya. Ben bu oyunu vermeyeceğim.
İçerikli videonuzu alıp.
Ya kanka bu amına kodumun uygulamasını kullanın. Yaz. Sacam. <laughs> Sadrazam yaz amına zaten lak diye çıkıyor. O amına yukarıda da yazıyor zaten koca koca. Şimdi ben yarraydım. Ben ne yapacağım? Adam bir burada. Bu adam burada ne işi var ben onu anlamadım. Malı yuva ağzını orada bekliyor ama büyük ihtimal kaçtı bir geri. Ha buradan da çok önemli geçecek. Baba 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 boo. Baba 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 boo. Baba baba boo. Ya senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım. Orospunun evladı ölsene piç. Kıçın kıçın. <laughs> Oğlum bu oyundaki yemin ederim kapan. Oğlum burada bir mi var? Tahminimce tepemde ne mi var? Benim abi adam indirmem lazım. Şu adamı indirirsem abi. Ben gördün mü?
Welcome to subscribe to
Welcome. Cedibe.
Ailemize hoş geldin.
Adam bize daha buraya bakmaz. Ama arabamı saklayacağım. Çalış amına kodumun arabası çalış. Allah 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 Allah. Ya oğlum bir dur ya. Bu oyunu alırım ben ya. Ya yapmayın ya. Vallahi alırım ha bu oyunu ben, yapmayın dur. Oğlum ben sizi nasıl baş edeceğim amına koyayım. Tamam dur o patata vuracağım bunları ben. O konuyu ben amına sokarım.
Gel gel alan dışına gelsene de gel gel. Götünüzü alan dışına gel. Gel gel alan dışına gel. Amına kodumun çıpla. Gel gel alan dışına gel amma. Gel gel alan dışına gel.
Sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Gel gel alan dışına gel. Erkeksin ya amına. Hadi gel. Benim sana sığınmak geçim var.
Sağa çek lan.
Ha böyle ölürsünüz.
Sağa çek.
<laughs> Oğlum ben burada bir siktir amına koyacağım şimdi bak. Droppa. Oğlum droppa atamadım ki. Hantal droppa. <laughs> Kendimi droppa da biraz daha geliştirmeli. Lan vursun alan ya. Ben galiba öldüm. Ananı götten sik. Öldüm mü? Yok. Oğlum ben sağlam. Yapma ya. Ölürsem var ya yarraydınız. Ya ananı sikeyim öldüm mü? Sağ kuşun. Kuşu kuşu kuşun. Oğlum araba değil de yayın gitsin beni daha iyi. Oğlum ben öldüm ya. Benim ananacığım ona sığmıyor 0.10. <laughs> Araba benden daha iyi. O amını siktim. Sen de mi zanın gidiyor amına? Oğlum araba da vurdu. Bir an koptu.
Adeta sizi bir orospu gibi.